Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bize çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Müsaadenizle kaymakamımızı ziyaret edelim. Bugün Pereveze Deniz Zaferimizin 643. yıl dönümü. 1538 yılında Osmanlı donanmasıyla Haçlı donanması diyebiliriz. Birleşik bir donanmayla müthiş bir zafer kazanılmış. Bunun yıl dönümü dolayısıyla aynı zamanda Deniz Kuvvetleri Günü olarak da kutluyoruz bugünü. Bu vesileyle bir gemimiz limanda demirli vaziyette bekliyor. Halkın ziyaretine açılacak inşallah. Hava deniz şartları biraz kötü durumda. Deniz vasıtası sanırım yanaşmakta biraz zorluk çekiyormuş gemiye. Yani ziyaret ne derece amacına ulaşabilir bilmiyorum ama biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Mutluyuz. Bugün aynı zamanda bu yıl dönümünde ülkemizin Milgem diye adlandırdığımız milli gemimizin, birinci milli gemimizin töreni icra edilmekte İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda. Bu da ayrı bir gurur.
Bu gemimizin ismi var mı?
TCG Heybeliada.
Heybeliada çok güzel.
Gururla inşallah denizlerde bayrağımızı dolaştıracak.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bu ilk projenin 12 tane gemiden ilk gemisi bu gemi. İnşallah nice gemilerle bayrağımızı dünya denizlerinde dolaştırma amacındayız. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ziyaretlerimizi yapmamız lazım. Atladım geldim Erdek'ten valla.
Olsun.
Yani karadan geldik ama
Komutanımız başkanımızla görüşecekti. Siz de benimle görüşün. Bugün 27 Eylül Deniz Kuvvetleri Günümüz. Öncelikle bütün deniz kuvvetlerimize kutlu olsun. Ayrıca Pereveze Deniz Savaşı'nın 473. yıl dönümü mü?
63.
463 mü?
73 pardon.
473, evet 473 doğru. 473. yıl dönümü yine Bütün Deniz kuvvetlerimize ve Cumhuriyetimize, hepimize kutlu olsun. Biz daha önceki yıllarda genellikle bu tür etkinlikleri Erdek'te böyle daha fazla olurdu. Son yıllarda Bandırma'mıza da gelmeye başladı. Bundan bir Bandırmalı, bir yerel yönetici olarak çok hoşnutum. Tabii ki bu zaferi bu ulusa kazandıran Türk donanması Barbaros Hayrettin Paşa önderliğindeki donanmamıza layık evlatlar olmamız gerekiyor bu yaşadığımız süreçte. Onların bu başarısına ve şeyine yaptıkları özveriye ve cesarete gölge düşürmememiz gerekiyor. Bu nedenle göz bebeğimiz olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve Deniz Kuvvetlerimizin başarılarının devam etmesi ve bölgede bilhassa denizlerimizde barışın sağlanması noktasındaki üstün rolünü de göz ardı etmememiz gerekiyor. Ben bu nedenle yine Deniz Kuvvetlerimizi kutluyorum.
Ben de aynı şekilde 473. yılını kutladığımız Pereveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümünde bu topraklar üzerinde müthiş, muhteşem bir donanmayla her ne kadar o zamanki 473 yıl önceki kudretimiz olmasa da o yolda büyük emin adımlarla ilerlemekteyiz. Şu anda İstanbul Tersanesi'nde Milli Gemi Projesi'nin birinci gemisi TCG Heybeliada'nın teslim töreni var aynı zamanda bugün.
Evet. Oo, çok iyi, çok iyi.
Bu daha önce Kaymakamlık'ta bahsettiğim gibi bu gemiler üstün özelliklere sahip ve %80-90 civarında yerli üretimle imal edilmiş gemilerimiz. Dolayısıyla yine Barbaros Hayrettin Paşa'mızın bir sözüyle denize hakim olan cihana hakim olur.
Cihan Hakim evet.
Hakikaten de bunun doğruluğu şu an dünya konjonktürüne baktığımız zaman bunu anlayabiliyoruz. Yani denizlerde hakim olan güçler her zaman dünya hakimiyetinde de önemli rollere sahip oluyorlar. Aynı zamanda Deniz Kuvvetleri Günü bugün. Yani aynı anda 3 gün 3 önemli olayı da devret ediyoruz. Çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah layık olmaya çalışacağız atalarımıza. Ayrıca sizin binanız da yeni. Onu da
Mesela basın yayın.
Evet.
O sizin etkinliklerinizin hepsinde benim imzam var. Zabıta Müdürlüğü mesela belediyenin yarısıdır. Su Kanalizasyon Müdürlüğü. İşte bakın kaç gün, iki gün uyumadık buralarda.
Hep
Yani işte Bilgi İşlem Müdürlüğü, proje etüt de mi duracaksın toplantılar hariç.
Evet, geçmiş olsun gerçekten.
İşte bazen böyle ben müsait oluyorum, bazen başka. Bir de şöyle, Bandırma biz farkında olmadan çok büyümüş.
Evet.
Yani